Mojang aylardır sövüyoruz bildiğiniz gibi. Sövmemizin sebebi de güncellemeleri çok az çeşitli yapması. Minecraft Live'ı heyecanla bekliyoruz ama oyuna bir mob ekleniyor sadece. Bu da oyuncuları çok sinir ediyor haliyle. Bu nedenle 27 Eylül'de olacak olan Minecraft Live'ı çok büyük beklentiyle izlemeyeceğim. Çünkü artık Mojang'ı biliyoruz az çok. Büyük ihtimalle bu gelecek güncellemede 1.21.10 tanıtacaklar. Neden 1.22 değil de 1.20.10? Çünkü geçen yayınladıkları Minecraft Live'ın fragmanında New Game Drop yazıyordu. Bu da demek oluyor ki yine küçük çaplı bir güncelleme göreceğiz. Ama büyük ihtimalle Mojang'ın 1.21'den çıktıktan sonra çok büyük planları var. Bugün Mojang'ı neden yanlış anladığımıza, Minecraft Live'da tanıtacakları yeni güncellemenin ne olabileceğine ve Mojang'ın 1.21'den sonraki planları hakkında teoriler üreteceğiz. Neden 1.21'den sonrası dedim de 1.22 demedim? Buna da videonun ilerleyen kısımlarına bakacağız. Çok konulu manyak bir video olacak. Teorilerimi dinlemeden videodan çıkmayın derim. Hepiniz bu manyak videoya hoş geldiniz. İyi seyirler. Abicim o kadar uğraşıyoruz, bir beğenip like atar mısın? Son zamanlarda izlenmelerimiz çok kötü. Bana destek olun lütfen. Abi şu izlenmelere bak, 300-200 ne? Bizim 10.000 izlenme videomuz var. Neyse abi. Hadi size güveniyorum, like atarsınız, bay bay. İlk önce Mojang'ı neden yanlış anladığımıza bakalım. Şimdi Mojang'ı yanlış anlama derken neyden kastettiğimi anlamamış olabilirsiniz. Başta dediğim gibi Mojang'ı hep küçük güncellemeler getirdiği için kızıyoruz. Size aslında Mojang'ın büyük bir güncelleme getirdiğini ama bizim bunu fark etmediğimizi söylesem. Evet, bu doğru. Ne kadar stabil bir ana teması olmasa da 1.21 Minecraft'ın en görkemli güncellemesi ve hala bitmedi. Fark ettiniz mi bilmem ama 1.22 Tricky Trails, Pale Garden, Spring to Life, Chasing Sky, Bakır Golem güncellemesini hepsini içeriyor. Bilmem anlatabildim mi 1.22'nin ne kadar görkemli bir güncelleme olduğunu. Biz yani Minecraft oyuncuları Minecraft'ın güncellemelerini hep tek parça halinde görmeye 1.21'den önce alıştık. Fakat 1.21 tüm ezberi bozdu ve Minecraft güncelleme dünyasında yeni bir çığır açtı aslında. Bizim de Mojang'ı yanlış anlamamızın sebebi bu yeni güncelleme devri aslında. Bu devrin sebebi Mojang'ın bazı şeyleri gözümüze sokmadan yapmak istemesi. Aslında küçük güncelleme getirip büyük bir güncellemeye adım adım yaklaşıyorlar. İşte Mojang'ın bize yapmak istediği şey de bu. Gelelim 14 gün yani 2 hafta sonra yayınlanacak olan Minecraft Live'ın ne olabileceğine. Live fragmanında Game Drop dediği için küçük bir güncellemenin geleceğini anlıyoruz. Ondan dolayı videonun başında size beklentimi yüksek tutarak izlemeyeceğim dedim. Büyük ihtimal Live'ın içeriği şöyle olacak. İşe yaramaz bilgiler ve havadan sudan muhabbetler. Sonra Copper Age'i tanıtırlar.
Sonra yeni güncelleme yani yeni Game Drop'u tanıtırlar, sonra da bunu test ederler. Peki yeni Game Drop ne olabilir? Gelin sizle teorilerimi paylaşayım. Oyuna bakır golemlerin yaşadığı bir köy gelebilir. Çünkü fragmanda birçok bakır golem birlikte sıra halinde yürüyor. Bu yüzden oyunda köy gibi böyle toplulukların olduğu yerler görebiliriz. Bence hoş olur. Diğer teorim ise biyom güncellemeleri hakkında. Denizlere farklı balık türleri ve yeni mercan gibi şeyler eklenebilir. Bunun yanında su altında bulabileceğimiz farklı lootlar olur. Ya da çöle akbabalar veya çöl köylerine güncelleme gibi şeyler getirebilirler. Veya yıllar boyu ellenmeyen bir biyom düşünün, mesa biyomları. Yıllardır mesa biyomlarında adam gibi bir güncelleme göremiyoruz. Ondan dolayı mesa biyomuna köy gibi yapılar eklenebilir. Game Drops hakkında teorilerim böyle. Bence gayet mantıklı teoriler oldu. Eğer ağzımdan teori dinlemeyi sevdiyseniz sağ üstteki video tam size göre. Ya da kanalımda bu tarz içerikler üretiyorum. Sevdiyseniz bir kanalıma bakıp abone olabilirsiniz. Hadi sıradaki teoriye geçelim. Videonun başlarında bildiğiniz gibi Mojang'ın 1.21'den sonraki planlarından bahsedeceğim demiştim. Ve hatırlarsanız 1.21'den sonraki planlarına 1.22 dememiştim. Nasıl yani? 1.21'den sonra 1.22 niye gelmiyor? Daha 1.20 uzayacak mı? Dediğinizi duyar gibiyim. Durun, sakin olun. Konuya giriyorum. Mojang'ın güncellemeleri fark ettiğiniz gibi 1.19'dan sonra daha az içerikli olmaya başladı. Evet, bunun sebebi önceki maddede bahsettiğim gibi bir şeyleri gözümüze sokmadan yapmaları olabilir belki ama ya değilse? Ya Mojang arka planda çok büyük bir güncellemeye hazırlanıyorsa? Bunun 1.22'nin olmamasıyla ne alakası var? Çünkü bu kadar büyük bir hazırlanış 1.22 için değil, 2.0 için. Evet, yanlış duymadınız. Eğer güncellemeleri Minecraft'tan duyduysanız bu sayıya çok yabancısınızdır ama Geometry Dash gibi oyunlarda oynadıysanız bu sayıyı muhakkak duymuşsunuzdur. Bilmeyenler için bir oyunun 1 nokta bilmem kaçtan 2.0'a geçmesi çok büyük bir şey arkadaşlar. Yani oyuna adıyla hitap edesiniz gelmez, başka bir oyundur sanki. Gölgelendirmeler değişir, oyuna zibilyon tane yeni şey gelir ve oyun için yeni bir devrim başlar. Eğer bu Minecraft'a gelirse ki %60 gelmez, oyuna Minecraft diyesiniz gelmez, Craft Mine dersiniz yani. Oyunu tanıyamazsınız. Bence bu ihtimal de olası. Ne dersiniz? Bence GTA 6'nın çıkmasına az kalmışken bu iyi bir hamle olur. Evet, videodaki şeylerin çoğu teorilerden ibaret. Mojang hakkında dediğim şeyler hariç. Videoyu sevdiyseniz like atabilirsiniz. Ayrıca Aras, Şövalye Birliği'ne katılın, Nogeter, Melik Şahlo 1545, Ömer Bey, Ahmet Ozvatan, Reston Brian, VIP King'in intikamı. Abone olduğunuz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.